Bugün ayak parmak çıkıntısı ya da halluks valgus denen operasyonu geçirdim. Şu ana kadar herhangi bir ağrı hissetmedim. Üçüncü günü benim direksiyon dersim vardı ve ben direksiyon dersine gittim. Özel ders verdim o ayakla. Beni rahatsız eden o kemik çıkıntısı görüntüsünde yok oldu. Merhaba, ismim Hicran. Bugün bir ayağımdan operasyon geçirdim. Ayak parmak çıkıntısı operasyonu geçirdim. Yıllar önce annem aynı sorundan dolayı ameliyat olduğunda sonuç biraz istediğimiz gibi olmamıştı. Tekrarladı ve hep pişman oldu bu ameliyat olduğu için. Ben de bundan herhalde etkilenerek yaklaşık 20 yıldır belki bu sorun bende var ama ağrı olmadığı için ameliyat olmayı hiçbir zaman düşünmüyordum. Daha önceleri yani topuklu ayakkabı her kadın gibi ben de sever ve giyerdim ama bu çıkıntıdan sonra tabii o çok büyük bir ızdıraba dönüştüğü için özel günlerde, düğünlerde, davetlerde giymeye başladım. Giderek bu topuklu ayakkabı zevkimden ve giyme arzumdan vazgeçmek zorunda kalmıştım. Geçtiğimiz yaz düştüm ve bu artık kemik çıkıntısına bir darbe aldım ve ağrıya dönüştü. Beni uzun süredir rahatsız ediyordu. Hatta hiç yürümesem bile gece uykudan uyandıracak kadar yoğun bir ağrıya sebep oluyordu. Artık bu operasyondan kaçamayacaktım. Sonra araştırdım, acaba ben bunu nerede yaptırabilirim diye. Bir sosyal medya aracılığıyla 3D Lapidus ameliyatından haberdar oldum. Onu araştırdım. Kısa sürede yürüyebildiğini, ağrılarının olmadığını söyleyen bir video vardı. O beni etkiledi. Direksiyon eğitmenliği yapıyorum ve sürekli pedallara basmak zorundayım. Bunu da çok uzun süre işten uzak kalarak işimi sürdüremezdim. İşte Turan Turan merkezine ulaştım. Sonra telefonla bilgi aldım. Ondan sonra da muayene için geldim. Doktorum bana bilgi verdi.
Hastamız Hicran Hanım sağ ayak birinci parmakta kemik çıkıntısı ya da halluks valgus'la bize başvurdu. Ve yaptığımız muayenede halluks valgus problemi ciddi olmasından dolayı ve eklemde bir gevşeklik, instabilite geliştiğinden dolayı hastamıza 3D Lapidus ameliyatı yapmamız gerektiğini söyledik.
Operasyonla ilgili pazartesi yapalım dedi. İşte bekletmedi beni. Geldim bugün oldum. Sabah girdim 11 gibi, zannediyorum 2 saat sürdü.
Lapidus ameliyatı bir kemik ameliyatı sayılabilir ama oradaki yapılan kemik düzeltme işleminden çok eklemi düzeltme işlemidir. O tarak kemiğinin kaymasının önüne geçilmiş oluyor. Lapidus 3D ameliyatında o eklemi sabitliyoruz. Yani problem kaynağı olarak bu eklemi değerlendiriyoruz ve bu tarak kemiğini ayakla bağlantı olan bölgesini, oradaki eklemi donduruyoruz. Ameliyattan sonra alçı yapmaya gerek kalmıyor.
Şu ana kadar herhangi bir ağrı hissetmedim. Alçı da yok. Gerçekten bu kadar konforlu olacağını bilseydim çok daha önceden yaptırırdım.
Hastamız şu an iyileşti, şikayetleri geçti, parmak düzeldi ve ağrısı yok ve çok rahat bir şekilde daha önce giymediği ayakkabıları giymeye başladı. Hastamız ameliyattan sonra günlük yaşamına döndü.
Bir gece kaldım. Sonra özel bir ayakkabıyla basabileceğim şekilde hastaneden ayrıldım. Sonra evde artık iyileşme sürecine geçmiş olduk. Evde de çok hızlı bir şekilde iyileşiyordum aslında. Hatta ameliyatın 3. günü benim direksiyon dersim vardı ve ben direksiyon dersine gittim. Özel ders verdim o ayakla. Çok dikkat etmeme de gerek kalmadı. Bir ay kadar o özel ayakkabıyla işime gittim geldim. Günlük yaşantıma devam ettim. Kesinlikle şişmiyor, hiçbir şekilde ağrı olmuyor. Şimdi beğendim ayakkabıları. Rahatlıkla alabiliyorum. Ayaklarım arasında numara farkı vardı neredeyse. Artık öyle bir şey de yok. Öyle ayakkabıları giydiğimde oradan çıkan bir kemik yok. Bu benim için çok önemli. Şekil olarak da hani beni rahatsız eden o kemik çıkıntısı görüntüsünde yok oldu. Ve bir kere çok rahat yürüyorum. Günde 2 saat yürüyüşe başladım. Kesinlikle şu an iyi ki yaptırmışım diyorum. Bu ameliyat bir çözüm. Gerçekten uygulanan yöntem 3D Lapidus oldukça başarılı. Bu durumda olanlar varsa düşünmesinler. Çözümü var. Ertelemeden bu sorunu halletsinler.